Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Yemin dizisinin yeni bölüm kamera arkası görüntülerinden yepyeni bir paylaşımla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hepimizin merakla izlediği Yemin dizisinin yeni bölüm görüntüleri gelmeye devam ediyor. Final dedikoduları çıkan dizimizin acaba finale gideceği mi? Hepimizi soru işaretinde bırakıyor. Bunun cevabını çok yakın zamanda bekliyoruz arkadaşlar. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin de başrollerinde oynadığı Yemin dizisinin en özel görüntülerini sizler için video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.